Merhaba Fenerbahçe hayranları, sizi kanalda görmekten mutluluk duyuyorum. Kanala abone olun, güncel Fenerbahçe haberlerini kaçırmayın. Hadi haberlere. Türkiye'den transfer haberleri. Serdar Dursun, Alman kulüplerinin hedefinde. Fenerbahçe'deki son gelişmeler hakkında yeni bir güncelleme. Kulüpte, takımdan ayrılacak oyuncularla ilgili spekülasyonlar, takıma katılacak takviyelerle ilgili beklentiler kadar yoğun. Mavileri formayı bırakacak isimler arasında beklenen biri de deneyimli hücum oyuncusu Serdar Dursun. Birçok Alman kulübü onunla ilgileniyor ve onu kadrolarında görmek istiyorlar. Serdar Dursun, 19 Ekim 1991 tarihinde Hamburg'da doğdu ve futbol kariyerine Billstedt Gençlik takımında başladı. Darmstadt'a geçmeden önce Concordia, Hannover, Eskişehirspor, Şanlıurfaspor, Denizlispor, Karagümrük, Greuther Fürth gibi çeşitli kulüplerde forma giydi ve 2021 yazında Fenerbahçe'ye transfer oldu, üstelik bonservis bedeli ödenmeden. Kariyeri boyunca Serdar Dursun, sarı mavi renklere büründü 63 maçta 19 gol atarak ve 9 asist yaparak önemli başarılara imza attı. Ayrıca A Milli Futbol Takımı formasını da 10 kez giydi ve A yıldızlı formayla 7 gol kaydetti. 31 yaşındaki 1.90 santim boyundaki hücum oyuncusu, her iki ayağını da etkili bir şekilde kullanmasıyla tanınıyor ve şu anda piyasa değeri 1.7 milyon euro olarak tahmin ediliyor. Bu oyuncu, Alman kulüplerinin büyük ilgisini çekiyor ve transfer görüşmelerinin çekişmeli geçeceği kesin. Transferin gelişmelerini yakından takip edeceğiz. Haberleri beğendiyseniz kanala abone olun ve zili etkinleştirin. Beşiktaş'tan gelen haberleri kaçırmayın.